Dedemin yerini boş bırakmışlar, gördün değil mi?
Beni ilk orada gördüydü biliyor musun?
Babam mı?
Yok kızım, <laughs> babaannen ayol. Bir arkadaşı geldiydim ben öyle yatılı. Tutturdu pazara gidelim diye. Ben de delirdi herhalde dedim. Meğer babaannene bahsetmişler benden. Beni göstermek içinmiş. Babam beni ilk nişanda gördü.
Akşın, sen niye burada oturuyorsun kuzum?
Annem getirdi. Koydu buraya, dışarı çıktı. Burada oturacaksın, kalkmayacaksın dedi.
Sen bir kalk bakayım ayağa. Bu ne?
Yok artık. Akşın bu ne?
Annem yaptı. Burada oturacaksın, kalkmayacaksın dedi. Dışarıda çıkmayacaksın, evi de yakmayacaksın.
İzin vermeseydin ya Akşın, yaptırmasaydın.
Ama yaktım ben evi, doğru.
Yok ben bu kadını bir güzel pataklayacağım. O da rahat edecek, biz de rahat edeceğiz ya. Bu nedir ya?
Karaca acıyor.
Tamam kuzum gel otur sen şöyle. Tövbe tövbe. Karaca nereye? Nasıl açacağız şimdi bunu?
Canım, nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum yenge, sen nasılsın?
İyiyim. Arayamadım seni, özür dilerim. Ben neredeyim biliyor musun? Dedenle babaannenin yanındayım.
Ben neredeyim sen biliyor musun?
Bilmiyorum, hiçbir şeyden haberim yok ki. Kimse bir şey söylemiyor.
Çukura döndük annemle.
Niye öyle bir şey yaptınız?
Anlatırım uzun uzun. Benim seni görmem lazım yenge. Acil bir mesele. Yardımına ihtiyacımız var.
Tamam, tamam. Ne zaman istersen.
Yani bugün olsa çok iyi olur aslında. Dediğim gibi biraz aciliyeti var.
Sen dedenlerin oturduğu yeri biliyor musun?
Ha yok. Tamam, bulurum. Otobüse geleceğim değil mi? Bir şey soracağım. Sen ne yapıyorsun ki orada?
Buralardayım bir süredir. Uzaklaşamıyorum bir yere.
Niye?
Sen gel, ben anlatırım sana gelince.